Herkese merhaba arkadaşlar. Kışın yaklaşmasıyla sadece güneşe dayalı enerji sistemlerinde bazı performans düşüşlerinin beklenmesi çok normal bir durum. Ben de öyle bir şey bekliyorum ve bunun etkilerini görmeye başladım bile. Enerji sistemim, elektrik sistemim daha doğrusu tamamen güneşe dayalıydı şimdiye kadar, yakın zamana kadar. Ancak bazı yaşadığım talihsizlikler sonucunda bunun böyle gitmeyeceğini anladım. Yazın elektriğim gayet yeterliydi. Hatta yeterli yanlış bir ifade oldu. Fazla fazla geliyordu. üç tane iki yüz seksen beş wattlık güneş panelimin sağladığı sekiz yüz elli beş watt maksimum enerji artık akümü, e, sürekli dolu tutmasın diye akünün sağlığı için yüzde seksenin altına yüzde altmışlara vesaire düşürebilmek için sürekli bilgisayarımın başında oyun oynamak zorunda kalıyordum. Sırf bunun için. Neyse, artık bu durum söz konusu değil. Güneşin etkisinin azalmasıyla birlikte artık aküdeki enerjiyi boşaltma zorunluluğu gibi bir şey artık kalmadığı gibi akümüzün tam dolmaması gibi bir durum söz konusu. Bu yüzden artık iki alternatif daha getirmek zorunluluğu ortaya çıktı. Aslında üç ama şu anda ikisini halledebildim. Üçüncü yöntemi dördüncü bölümde bahsetmiştim. Hani soba, katı yakıt sobası, çalı çırpı, odun, kömür vesaire, biyogaz, bunları yakarak ısı üretip bu ısıyı da daha sonra elektriğe dönüştürebilecek bir buharlı makine yardımıyla aküyü bu şekilde de doldurmaktan bahsetmiştim. O çok daha uzun bir hazırlık süreci gerektiriyor. Ona henüz daha dokunamadım. Henüz oraya giremedim ama gireceğiz. Güzelce anlatacağım. Önce yapacağım tabii. Sonra güzelce anlatacağım. Aynı zamanda bu sistem suyumuzu da ısıtacak ve ideal olarak suyumuzu damıtabilecek. Yani gri suyu tekrardan içilebilir suya, saf suya diyeyim daha doğrusu. Saf su içilebilir su değildir ama kullanılabilir su. Mesela el yüz yıkamada, bulaşık makinesinde, çamaşır makinesinde, banyoda, suyun olabileceği her yerde. Yemek yapma ve içme dışında mesela. İçinde mineral olmadığı için, vücudun mineral dengesini bozabileceği için. Neyse, buraya gireceğiz. Ben şimdi yaptıklarımı anlatayım. Kış ile ilgili bir enerji hazırlığı olarak. Çünkü birincisi çok klasik bir metot arkadaşlar. Diğeri çok alışılagelmiş değil. Sıradan metotta arkadaşlar bir jeneratör aldım. İnvertörlü jeneratör, son teknoloji ürünü jeneratörler bunlar. Tertemiz bir sinüs dalgasıyla artık nereye ihtiyaç duyuyorsanız oraya elektriği veriyor. Ee, yakıtı da verimli, daha sessiz, daha hafif vesaire. Böyle bir jeneratör aldım. Eski jeneratörüm tam olarak bu işi görecek bir durumda değildi. Bir kapasite olarak çok daha fazlaydı. Ama tertemiz bir sinüs dalgası gönderemiyordu. Bunu da hibrit invertörüm her zaman kabul etmeyebiliyordu. Yani A C yoluyla şarj ettiğim için ben akümü Alternatif akımla şarj ettiğim için bu şekilde. Yani kalın kablolarla falan uğraşmayı pek istemiyorum. O yüzden doğru akım yerine alternatif akımla uğraşmayı bu aralar daha çok seviyorum. Neyse. Birincisi dedim bu invertörlü jeneratör ama ideal değil arkadaşlar. Neden ideal değil? Çünkü yakıt harcıyorsunuz elektrik üretmek için. Hem bütçe dostu değil hem doğa dostu değil. Yakıt yakıldığı için, fosil yakıt olduğu için daha aslında çok daha uzun zamandır da kullanılan bir metot var masada. Bunu biraz daha sıra dışı bir şekilde hallettim. Bu da alternatör şarjı diye bilinen bir metot arkadaşlar. Alternatör şarjı nedir? Alternatör şarjı aslında teknik olarak bir aracın motorunu jeneratöre dönüştürmek olarak anlatabiliriz. Bu aynı zamanda tabii araç durduğu şekliyle değil de giderken de aracın aküsü yanı sıra yaşam aküsünü de şarj edebilmenize olanak sağlayan bir sistem. Nedir alternatör? Motorlu araçlarda aküsünü şarj edebilmesi için, aracın kendi aküsünü şarj edebilmesi için var olan bir parçadır. Alternatör ya da şarj dinamosu olarak geçer. Dinamo ile alternatör arasında küçük bir fark var ama ikisi de aynı işi yapıyor. Ona girmeyeceğim. Buradaki maksat şu. Araçlarda kullandığımız aküler bu alternatörler aracılığıyla kısa sürede şarj olabiliyor. Peki geri kalan durumda motor çalışmaya devam ettikçe bu enerji ne oluyor? Bu şekilde D C motorlarla ya da A C motorlarla üretilen elektrik, artık o elektriği kullanan ya da ağır bir şekilde akımı çeken bir cihaz yoksa motora zarar verebiliyor. Yani alternatöre ya da D C motora ya da dinamoya zarar verebiliyor. Bu yüzden alternatörlerin kendi discharge şekli var. Isı olarak o enerjiyi atıyorlar. Yani ne oluyor? Isı olarak boşa gidiyor bu enerji. Ben de artık bu potansiyele bir el atma zamanı geldi diyerekten artık biraz da mecbur kaldığım için, kış geldi çünkü. Aracım her hareket ettiğinde, her motor çalıştığında akümü şarj etmesini isterim. Çünkü artık güneş eski güneş değil, kış güneşi artık. Neyse, temelde bu arkadaşlar. Araç hareket halindeyken kendi aküsünü ideal olarak önce kendi aküsünü doldurması, daha sonra da ürettiği enerjiyi ısı olarak atmak yerine bunu arkadaki ya da artık nerede kullanıyorsanız yaşam aküsünü, yaşam aküsüne göndermesi demektir. Yani aslında iki iş başarmış oluyorsunuz. Hem gideceğiniz yere gidiyorsunuz hem de bir yandan akünüz dolmuş oluyor. Yaşam akünüz. Kendi akünüz zaten doluyor, aracın aküsü. Basit gibi gelse de sanki iki akü birbirine paralel bağlanarak bu iş çözülebilecekmiş gibi görülse de o iş öyle değil. Araya bir cihaz atmanız lazım. Bir şarj kontrol cihazı atmanız lazım. D C D C şarj kontrol cihazı olabilir ki genelde bu şekilde çözüyor millet. Ve aynı zamanda şu problemleri de düşünmeniz lazım.
Marşa basmadan önce şarj etmeye başlarsa, yani mesela anahtarı çevirdiniz, daha marşa basmadınız, bekliyorsunuz. on saniye içinde beklediniz ama oradan şarj başladı. Aracın aküsünden yaşam aküsüne şarj başladı. O zaman ne olacak? on saniye beklediniz, akü azalacak. Biraz daha beklediniz, artık akü marş basmayabilecek hale gelecek. Bu yüzden bir otomasyon şart. Nasıl bir otomasyon şart? Bir, araç çalışmazken bu şarj kesinlikle gerçekleşmeyecek. Ne zaman ki marşa basıldı, işte bu şarj yöntemi, bu şarj sistemi o zaman devreye girecek gibi bir otomasyon yapılması lazım. İki, motor durduğu anda bu şarjın kesilmesi gibi bir otomasyon yapılması lazım. Üç, eğer alternatör yeterince elektrik üretemezse, yani düşük devirlerde giderken yaşam aküsüne enerji pompalamaya devam edilirken alternatörün gücünün yetmeyişi sonucu aracın kendi aküsünden şarj olacaktır. Bu da aracın kendi aküsünü bitirmek demek. Bununla ilgili de bir şarj kontrol regülatörü, bir dengeleyicisi ya da bir rölesi belli başlı durumlarda şarjı kesecek, belli bir seviyenin altına düştüğü anda şarjı kesecek, belli bir seviyenin üstüne çıktı tekrar şarj etmeye devam edecek şekilde bir en az üç tane üç madde içeren bir otomasyon gerçekleşmesi lazım. Ben bunu nasıl şekilde yaptım? Şimdi ona geçelim. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz karmaşık sistemi size detaylıca anlatacağım. Burada bir invertör görüyorsunuz. Burada bir zaman ayarlı röle görüyorsunuz. Burada P W M şarj kontrol cihazı, bu yaşam aküsünden aracın aküsüne şarj etmek için, şu anki konuyla alakalı değil. Şimdi olay nedir onu anlatayım ben size. Alternatör şarjı ile ilgili olan kısmı. Anahtarı çevirdiğimde, tabi invertörü açık konuma getirmem lazım önce. Anahtarı çevirdiğimde bu zamanlayıcı röle devreye giriyor. Elektrik alıyor ve devreye giriyor. Ama bir geri sayım başlatmıyor. Tamam mı? Geri sayımı ne zaman başlatıyor? Tetik aldığı durumda. Tetik, tetik burada. Tetik bu kabloda. Bu nereye gidiyor? Bu marş motoruna gidiyor arkadaşlar. Aracın altında epey bir vakit geçirdim marş motorunu bulabilmek için. Neden? Marş motoruna elektrik geldiğini algılayan bu zaman ayarlı röle bir geri sayım başlatsın diye.
Bunu ayarlayabiliyorum. Yani marşa bastıktan kaç dakika sonra şarj başlasın. Ben bunu üç dakika yaptım ki önce bu akümüzde, bu akülerimizde enerji eksiğimiz varsa önce onları tamamlasın, en azından üç dakika şarj etsin diye. Tamam mı? Sonra üç dakikanın sonucunda ne yapıyor? Bu invertörün verdiği elektriği, bakın şu anda şarj yok. İnvertör açık, fiş bağlı. Bu ta arkaya gidiyor, tamam mı? Şu, şunları görüyor musunuz? İşte bu. Bunlar arkadaki aküye gidiyor. Aküye değil de invertöre gidiyor. Ama şu anda bunun içinden elektrik geçmiyor. Niye? Çünkü bu arkadaşın anahtarı kapalı. Bu şu anda o akımın geçmesine müsaade etmiyor. Bu otomasyonumuzun en önemli parçası diyebiliriz. Ne zaman ki marşa bastım, işte o zaman üç dakika sonra buradan bir anahtarlama yapıyor bu ikisini. Bu ikisi de şu demek. Buradaki fişi, fişin içinden geçen akımın serbest kalması, anahtarlama yapılması demek. İşte o zaman şarj başlıyor. Tabii şu anda anahtar kapalı ya, kontak kapalı. Bu yüzden bu elektrik şu anda akmıyor. Bu şu demek, marşı yani anahtarı kapattığım zaman buranın da elektriğinin kesilmesi ve buranın elektriği kesildiği zaman buranın da elektriğinin kesilmesi, yani şarjı bitirmesi demek. Niye invertör kullandım? Niye herkesin yaptığı şekilde değil de bir invertör kullanarak bu sorunu çözdüm? Çünkü benim bir hibrit invertörüm var. Hibrit invertör ne demektir? Akıllı invertör diye de geçer. Dışarısı soğukmuş ha. Ee, akıllı invertör şunu yapar. Dışarıdan elektrik almak istediğinizde alternatif akımı doğrudan invertöre bağlayarak akünüzü şarj edebilirsiniz demek. Öte yandan bu invertöre bir solar şarj kontrol cihazına ihtiyaç duymaksızın, ayrı şarj kontrol cihazına ihtiyaç duymaksızın doğrudan güneş panellerini bağlayabilirsiniz demektir gibi bazı avantajları var. Benim için önemli olan kısım şu. Doğrudan bir alternatif akım kaynağını invertöre bağlayarak akümü şarj edebilme kolaylığı. Bu da işte beni üçüncü bir invertör almaya yönlendirdi. Bu yüzden invertör ile şarj ediyorum. Bir diğer avantajı da şu. Kapkalın kablolar kullanmak yerine ince alternatif akıma uygun kablolar kullanarak bu işi halledebiliyorum. Bu parçaların, burada az önce gösterdiğim parçaların D C doğru akım versiyonları kocaman kocaman. Çünkü kablolar kocaman, parçalar da kocaman ve bende bu parçalar yok. Elimde olan parçalar alternatif akıma daha uygun. Mesela bu zaman ayarlı röle, bakın gördüğünüz incecik kabloyla çalışıyor. Ama bir kilowatt geçiriyor içinde. Aynı şeyi yirmi dört volt ya da on iki voltla yapmaya kalktığınızda kapkalın kablolara ihtiyacınız var. Bunun gibi durumlardan dolayı invertör ile akümü şarj ediyorum. Şimdi o kadar anlattım.
Bir demo yapma zamanıdır diye düşünüyorum. Bu sistem nasıl çalışıyor? Bu sistem çalışıyor mu? Hemen göstereyim. Anahtarımızı kontağa takıyoruz. Çeviriyoruz. Tamam mı? Mazot ışığımız da yanıyor bu arada. Azmış. Şimdi ne oldu? Geri sayımla ilgili olan devre aktifleşti. Bu kart aktifleşti. Bakalım. Akülerin oraya. Bir şey olmamış. Bu devre, bu kart devreye girmiş. İnvertörümüzü açalım. Aslında sürekli açıkta durabilir ama. Evet. Tam istediğimiz gibi şarj başlamamış. Başlamasını da istemiyoruz. Çünkü şu anda motor çalışmıyor. Motorun çalışmasıyla bu geri sayım başlatacak bu kart ve devreyi anahtarlayacak. Marşa basalım. Biraz gaz verelim. Çünkü rolantide aküden yemek istemiyoruz. Hı. Şimdi bizim marşa basmamızla sistem tetik aldı, tetiklendi ve ben öyle ayarladığım için üç dakikalık geri sayımı başlattı. Şu anda yirmi saniye falan olmuştur. Kaç dakika geçtiğini de ekranından görebiliyoruz. Şu an hala kendi aküsünü şarj ediyor. Şöyle göstereyim. Heh. Bir dakika geçmiş. Bu aküler. Bu akülerin şarjı bu kadar şu anda. iki dakika oldu. Hala kendi akülerini şarj ediyor.
Biz de o anda içeriye girelim çünkü invertör, benim hibrit invertörüm şarj işlemi başladığında bip yapıyor. Onu duyalım ve kaç amperle şarj aldığını da gözlemleyelim. Birazdan tetikleyecek şarjı. Hadi. Bip sesini duyduk. Bu şu demek, marşa bastıktan beri üç dakika geçti ve röle anahtarlamayı yaptı ve şu anda buraya alternatif akım olarak alternatörün ürettiği elektrik alternatif akım olarak buraya geliyor ve hibrit invertörüm bunu tekrar akünün ihtiyacı kadar D C'ye çevirip yaklaşık yirmi beş amper kadar bir akü şarjı gerçekleştiriyor. Şimdi bakalım. Akümün B M S devresi olduğu için ekranı ekranı var. Ne kadar harcadığını, ne kadarla şarj olduğunu hepsini gösteriyor. Şimdi onu göstereceğim. Şu flaşı kapatmam lazım. Şurada kaç görünüyor? Benim gözlerim flash aldığı için pek bir şey göremiyorum ama yirmi beş amper ya da ona yakın bir şey olması lazım. Sanırım netledi. Şu anda alternatörden şarj oluyor. Evet, şu anda motoru durdurdum. Şimdi tekrar aşağıya gidelim. Akülerin durumuna bakalım. Aracın kendi akülerinin durumuna bakalım. Şunun flaşını açmam gerek. Şu ışığımı da alayım. Yani burada göstermeye çalıştığım şey şu. Motor durunca bu anahtarlama yapan devrenin de kapanması sonucunda anahtarlamanın da kapanması. Yani aracın aküleriyle benim arkadaki yaşam aküsünün arasındaki bağlantının kesilmesi ve şarjın durması. Çünkü ne demiştik? Motor çalışmazken buradan şarj işlemi devam ederse o zaman benim aracımın aküsü biter. Ve ben marşa basamam bir daha. Bu da çok önemli bir durum. Anahtarı bulabilirse, heh, burada. Cebimdeymiş lan. Şimdi inelim. Bir de aküm bitmiş oluyormuş. Ne rezil olurum ha. <laughs> İki saattir anlatıyorum. Yapamamışım meğer. <laughs> Vallahi ne gülerim ha. Evet, şimdi kamerayı ters çevirmem <laughs> lazım. Ayaktan çıkaralım. Şunu şuraya yapıştıralım. Yapış. Evet, yirmi altı. İşte bu şekil.
Olay bu. Yani siz bu kablo karmaşasına bakmayın arkadaşlar. Bunlar düzenlenecek, bunlar halledilecek. Oraya takılmayın. Hepsi yalıtımı yapılmış kablolar. Birbirine değmiyor. Şimdi kısaca anlatmak gerekirse neyi başarmış oldum? Az önce gösterdiğim şeyi tabii ki. Ama bu ne demek? Videonun başlarında gösterdiğim parçaları almış olsaydım ve klasik yöntemi takip etmiş olsaydım, bir, çok daha pahalıya mal olacaktı. İki, yaklaşık dört metre çok daha kalın kabloları aracın altından geçirmek durumunda kalacaktım. Ve D C akım gönderirken bir noktadan bir noktaya, e, enerji kaybı daha fazla olacaktı. Tabii bu sefer de enerji kaybı oluyor. Her bir dönüşüm bir enerji kaybı demektir. Yani o birbirine eşitliyor diyebiliriz ama kalın kablolar daha pahalı. Bu bir. İkincisi de az önce gördüğünüz kablolar elimde vardı zaten. Aracın sökümü sırasında, klimanın sökümü sırasında elde ettiğim kablolar bunlar. Kablolara para harcamamış oldum ve elimdeki malzemeleri kullanmış oldum. Buna ek olarak yarı fiyatına bu invertörü aldım. Ben D C D C dönüştürücüyü almış olsaydım bunun iki katı para harcamış olacaktım. Bunun gibi avantajları var. Tabii bunların hepsi invertörümün bu özelliği sayesinde gerçekleşti. Normalde standart invertörlerde bu özellik yoktur. Aşağıya, e, akü kompartmanında gördüğünüz invertör benim ana invertörüm olsaydı onun büyük versiyonunu düşünün. üç kilowattlık bir invertör kullanıyorum diye düşünün. Onda böyle bir özellik yok. Yani akü şarj etme özelliği yok. Onun tek özelliği sadece aküden aldığı enerjiyi dönüştürmek, şebeke enerjisi olarak bağlı olduğu prizlere vermek gibi bir, e, olayı var onun. Akıllı invertörde, hibrit invertörde A C, alternatif akımla, işte anlattım az önce, alternatif akımla şarj etme, onu dönüştürme vesaire, bu özellikleri var. İnvertörde otomasyonun bir kısmını yüklenmiş oldu aslında. Nasıl yüklendi? Aşağıdaki standart invertör. Standart diyorum ama tam sinüs. İyi, temiz sinüs dalgası gönderen. Yani köşeli değil, modifiye sinüs değil bu. Otomasyonun bir kısmını nasıl yüklendi? Bu invertörlerde de şöyle bir özellik var. Akü voltajı belli bir seviyenin altına düştüğünde elektrik vermeyi keser. Aküden artık akım almayı keser ve tekrardan akü belirlenen voltaja çıktığında tekrar elektrik vermeye devam eder.
Otomasyonun bir kısmını bu şekilde devralmış oldu. Başta gösterdiğim röle kartı doğru zamanda açma, doğru zamanda kapatma işlemini yüklendi. Hani üç maddelik otomasyon saymıştım ya. Voltaja göre kesme ve tekrar anahtarlama görevini de invertör üstlenmiş oldu. Her şey yolunda giderse, bir arıza yaşamazsak bu sistemi uzun zaman kullanabileceğim. Evet, uzun lafın kısası, aracım artık hareket ederken de arkadaki yaşam aküm şarj olabiliyor. Eğer kış günlerinde sürekli bir yerlere gidersem, güneşin yokluğunu telafi etmek için ya da sürekli boş boş bu motoru çalıştırırsam <laughs> aküm dolu olacak demektir. Ancak tabii ki çok pratik bir çözüm değil. Bu yüzden dördüncü bölümde bahsettiğim soba ile elektrik üretme yöntemini kullanmam zorunluluk haline geldi. Buna bir an önce girişmem lazım. Bunlar tabii ki yardımcı metotlar. Jeneratör, alternatör, güneşin yokluğunda bunlar yine de yardımcı. Esas benim elektriğimi üretecek şey iç ortamda sürekli ısıya ihtiyaç duyacağımız için tabii ki soba yakmam gerekir diye düşünüyorum. Bir ısı kaynağına <laughs> ihtiyaç duyarım diye düşünüyorum. Bu ısı üretilirken, soba yanıp bu ısı ortama yayılırken sadece ısı olarak değil, aynı zamanda elektrik olarak, enerji elektrik olarak da aküme gitmesini sağlamak zorundayım. Buhar makinesiyle. Aynı zamanda tabii ki suyumu da ısıtacak bu sistem. Aynı zamanda gri suyumu da damıtacak. Plan bu. Umarım dediğim gibi başarabilirim. Şu an sadece plan olarak var. Teorik değil. Yani defalarca uygulanmış şeyler bunlar. Ben sadece bir kombinasyon gerçekleştirmek istiyorum. Bu kombinasyonun gerçekleşebilmesi için altyapı hazır. Suyun devri daimi için mesela hem arkadaki sıcak su tankına hem de biyogaz sindirim tanklarım için de suyu, sıcak suyun devri daimi için altyapı hazır. Şu anda bir de şey var aslında. Motorun ısısını da arkadaki sıcak su deposuna göndermek istiyorum. Yine içinden bir boru dolaşacak şekilde vesaire. Plan bu. Yani bu planın gerçekleşmesine şahitlik etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sonraki bölümde görüşürüz. Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.